Bitkilerin kökleri suyu ve suda bulunan maddeleri nasıl emer? Şimdiki deneyimizde bu sorunun cevabını araştıracağız. Deneyde kullanacağımız malzemeler: 3 adet aynı cins köklü bitki, cam çubuk, bir miktar su, 3 adet dereceli silindir, Kongo kırmızısı, mavi mürekkep ve damlalık. Şimdi dereceli silindirlere aynı oranda sular koyuyorum. Cam çubuktan yararlanacağım bunun için. Ve üçüncü dereceli silindire de suyumuzu koyalım. Evet. Birinciye bir miktar daha yapabiliriz. Evet. Şimdi birinci dereceli silindire bitkilerden bir tanesini yerleştiriyorum. Ve bu dereceli silindirde sadece su olacak. İkinci dereceli silindire Kongo kırmızısından bir miktar damlatacağım. Evet, dereceli silindire deney tüpünden damlatalım ve kapatalım. Şöyle karıştıralım. Ve üçüncü dereceli silindire de mavi mürekkepten damlatacağım. Evet, bu şekilde dereceli silindirlerden birinde sadece su var, ikincisinde Kongo kırmızısı var, üçüncüsünde de mavi mürekkep var. Şimdi diğer iki bitkiyi de yerleştireyim. Evet. Dereceli silindirlerimiz hazır. Deneyimizin ön hazırlığını yapmış bulunmaktayız. Şimdi 3 gün bekleyeceğiz. Bakalım 3 gün sonra bitkinin kökü suyu nasıl emecek? Değişimleri gözleyeceğiz.
Evet, 3 gün sonra bitkilerimizi yeniden önümüze aldık. Bakalım ne tür değişimler var, inceleyelim. Evet, yapraklarda herhangi bir değişim görülemiyor. Acaba köklerde neler değişmiş? Evet, suya koyduğumuz bitkinin kökünde herhangi bir değişim yok. Renginde bir değişim görülemiyor. Evet, bunu yeniden içeri sokalım. Evet, şimdi de ikinci deney tüpünü inceleyelim. Bakalım Kongo kırmızısını koyduğumuz bitkimizde neler değişmiş. Şöyle kökü kaldırıyorum. Biraz elimle aldığım zaman boyanın elime geldiğini görüyorum. Demek ki bu boya bitkinin kökünde olan bir renk değil. O elime geldiğinde kökün yeniden beyaz bir şekilde ortaya çıktığını görebiliyoruz. Demek ki bitki suyu çekmiş ama Kongo kırmızısını çekmemiş. Evet, şimdi üçüncü deney tüpünü inceleyelim, kökünü. Evet, yine elimle almaya çalışıyorum mavi boyayı, mürekkebin boyasını. Alsam da bitki yine, bitkinin kökleri mavi renk kalıyor. O halde bitki mavi mürekkebin hem suyunu çekmiş hem de mürekkebin içindeki boya maddelerini de çekmiş. Evet, kök suyu emerken suda bulunan mineralleri de emer. Kendisi için gerekli olan mineralleri emer. O halde sonuç olarak şunu söylemek mümkün. Bitkinin kökü suyu ve sudaki mineralleri emerken seçici davranır.